Hepinize selam feyrilerim. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün gizlice dükkanlara gidip orada kalacağız. Bakalım dükkanlarda neler yok, neler var bakacağız. Ee, tabii akvaryuma da gideceğiz. Dükkan dediğime bakmayın. Böyle şey gibi. E, akvaryum gibi. Şey gibi işte ya. Ne varsa gideceğiz. Şimdi çantamıza bir şeyler alacağız. Bu arada e, kurabiye de bizle gelecek. Evet. Yanımıza bunu alacağız. Cüzdan illa gerekiyor. Gel kurabiye. Bazen karadut diyoruz. Bazen, bazen kurabiye diyoruz. Kızlar karadut kullanıyor. Ben kurabiye kullanıyorum. Birkaç kurabiye alacağız. Kurabiye yesin diye. <laughs> Şimdi şey, biraz şeftali alacağız. Bir tane içecek. Bir de su lazım.
Ruff.
Su nerede? Evet, suluk nerede? Burada sanırım. Evet, buradaymış. Şimdi bir de meyve suyu alalım. Çok şey aldık ya. Biraz abarttık galiba. Ne dersin kurabiye?
Ruff. Ruff ruff.
Konuşamıyor değil mi ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar Linz ve Summer uyuyor. O yüzden ben rahatça gidebilirim. Aha, kurabiye, çok önemli bir şey unuttuk.
Ruff ruff.
Bak, eğer kameramızın şarjı biterse bu kamerayı kullanabiliriz.
Ah. Ruff ruff.
Tamam, hadi gidelim.
Ruff ruff.
Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bizim evde bebek de var, Leo. Umarım Leo uyanmaz ya. Leo çünkü bugün çok erken uyudu. Uyanırsa zaten telefonda bir tane alarm çalıyor. Ama alarm gizli bir yerde, o yüzden gözükmüyor. Neyse hadi gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim. Ama önce kilitleyelim kapıyı. Tamam. Kapımızı kilitledik, rahat gidelim.
Uh-huh.
Evet arkadaşlar, şimdi gelmiş bulunuyoruz. Ee, tabii kurabiye yolda sürekli çantamızdaki şeylerin kokusunu aldığı için sürekli yolda durup durdu. Neyse hadi bakalım. Burası çok güzel bir yer bu arada arkadaşlar ama şeyde e, çok uzak bizim eve. O yüzden bir saat ara, arayla geldik. Yürüyüş olarak evet bir saat ama biz şey olarak geldik. E, metro ile geldik. Evet, burada bir sürü şeyler varmış ya. Şu tişörtlerden bir tane alacağım. Hırsızlık yapmıyorum arkadaşlar. Ödünç alıyorum. Ee, şey... Şunlardan bebişi okurum. Bunlar çok... Ne? Ne istiyorsun?
Hayır, çıkma oraya. Çıkma kurabiye. Oraya çıkma kurabiye. Ay bu ne be? Ne istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Ruff, ruff, ruff.
Bunu mu istiyorsun?
Ruff.
Tamam. Bunu da Leo'ya alalım. Neyse hadi gel bakalım. Çok güzel olacak. Çok eğleneceğiz.
Ruff, ruff.
Vay balıklara bak, hepsi uyuyor ama gözleri açık.
Ruff, ruff. Ruff, ruff.
Ne? Aa, beğendin mi o balığı?
Ruff, ruff.
Korkma ondan. Gelemez. Bu ne? <gasps> Gördün mü? Aa, ne kadar tatlı ama kapatmamız gerek.
Ruff, ruff.
Bu ne ya? Çok tatlı.
Ruff, ruff.
Aha, buldum. Aa, alamıyoruz.
Ruff, ruff. Um, ruff.
Şimdi burası arkadaşlar, burası şey gibi sanırım. Gel buraya. Sen şuraya geç. Bak yanlışlıkla çöpe falan atlarsın.
Ruff.
Şu ne? Burada bir kağıt var. Of, o kadar buruşturmuşlar ki açılmıyor arkadaşlar kağıt.
<gasps> Ruff, ruff. Ruff.
Ya! Girme oraya. Şuradan bir su alayım. Daha hiç açılmamıştı, o yüzden aldım. Zaten su büyük ihtimalle bize yetmeyecek. Neyse. Bir ses mi geliyor oradan? Oradan bir ses mi geliyor? Bakın buraya, kim var içeride? <gasps> Fairy'lerim bulduk. Fairy'lerim. Fairy'lerim. Gel buraya, gel buraya. Gir çantaya. Ee, e, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Buldum, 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 buldum. Ben bir en iyisi bakayım. Allah Allah, kimse de yok ki. Balinacık da uyuyormuş. Bir aşısını yapalım gelmişken hazır. Allah Allah ya. Neyse. Oh, gitti galiba. Gel. Gel, geç. Şimdi bunların hepsini çıkarmamız lazım. Tamam mı kurabiye?
Ruff, ruff.
Gel hadi. <gasps> Kaç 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 kaç. Evet şimdi gitti. Gel hadi. Islandın mı sen?
Ruff, ruff.
Dur dur, seni birazdan sileriz. Şeyde birazdan restoranta gideceğiz. Orada vardır.
Ruff.
Hadi gel. Biraz yemek yiyelim.
Ruff, ruff.
Her şeyi de şey yapmışlar. Geç buraya. Kamerayı şuraya koyalım. Koyalım. Şuraya koyalım kamerayı, geç. Şunları çıkartalım bir dakika. Çıkartalım bunları. Hı. Al bakalım. Hmm. Çok güzel. Oha, ne çabuk yedi. Hmm. Ben hala bitiremedim. Biraz sert.
Ruff, ruff.
Üf, nasıl sana sert gelmiyor ki?
Ruff, ruff, ruff.
Ay girme oraya. Neyse geri sokalım bunları içine. Sen bunu çok mu sevdin? Tamam, bunu senin yatağına koyarız.
Ruff, ruff. Ruff, ruff, ruff. Ruff, ruff. Ruff, ruff.
He tamam tamam. Hadi gidelim. Evet kurabiye geldik, hadi gel. Önce e, kurabiye sen gidip bir baksana biri var mı diye.
Ruff, ruff. Ruff, ruff. Ruff, ruff. Ruff, ruff. Ruff. Ruff, ruff. Ruff. Ruff.
Tamam, kimse yok. O zaman gidebiliriz. Hadi gel gidelim. Bu arada arkadaşlar çok fazla ses çıkarmıyorum çünkü e, yine hala çok ses olabilir. Yani ses gidebilir oraya. Arkadaşlar şimdi yemek pişiriyorum. <laughs> Şey e, kurabiye de bana yardım edecek.
Ruff, ruff, ruff. Ruff, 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 ruff.
Bak sakın tüyünü dökme buraya, tamam mı?
Ruff.
Tuz.
Ruff, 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 ruff.
Biraz karabiber.
Ruff, ruff, ruff.
Şunlardan yağ.
Ruff, ruff, ruff. Ruff, ruff.
Evet. Şimdi evet hazır.
Ruff, ruff.
Koyalım tabağa. Evet çok güzel oldu.
Ruff, ruff, ruff.
Evet sen oradakinden yiyeceksin. Çek, çekil, çekil. Aa! Olmuyor. Olmuyor. Arkadaşlar tava elime yapıştı galiba. Olmuyor. Olmuyor.
Ruff, ruff, ruff.
Olmuyor. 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 Evet arkadaşlar şimdi e, aa, lan kamerayı oradan. Evet arkadaşlar şimdi biz yemek yaptık. Onları yiyeceğiz. E, Cookie'ye böyle balık yaptım. Kendime de yengeç son, son şeysi yaptım.
Of, çok güzel oldu bu.
Woof woof.
Nasıl? Bayıldı bayıldı. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi bizim buradan gitmemiz gerekiyor. Ya kurabiye gel buraya. O sadece bir kedi, canavar değil. Evet arkadaşlar, şimdi geldik evimize. Ee, Leo'ya bakmam lazım benim hemen. Leo inşallah uyanmıştır. Ee, uyanmamıştır yani. Üf, İnşallah uyanmamıştır Leo. Leo bak. Uyandıysan inşallah geri uyan, uyumuşsundur. Evet, açtık kilidi. Hadi gel gel. Oh, uyanmamış. Şükürler olsun. Hadi geç. Ah be. Burayı da kilitlemiştim değil mi? Aynen kilitlemişim. Çok güzel. Televizyonu açık unutmuşum. Neyse bir şey olmaz. Al sen bunu git yatan.
Woof woof.
Hayır tabii ki de bunu alamazsın. Bu sert.
Woof.
Bunu, bunu kızlara vermeyeceğim. Bunu sen al. Evet. Hadi git yatağına.
Woof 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 woof.
Ben de şimdi bunları yerine yerleştireyim. Bu niye burada ya? Çocuklar koymuş. Şunları şuraya. Evet, her şeyi yerleştirdim. Ben de yatayım artık. Şunu koyayım. Yanlış yere. Hı. Kamerayı koyayım. Üstümü değiştireyim. Gözlüğü çıkartayım hemen. Oh evet, artık yatmaya hazırım. Ay dur, televizyon. Bunu çıkartalım. Yerine koyalım. Evet, artık yatmaya hazırım.